Siz e, çocuğunuzu kaybettiniz.
Evet.
Bir anlatır mısınız neler oldu?
Ne anlatayım, ne anlatayım. Sabahleyin kalktı gitti elimden oğlum, ne anlatayım.
Burası, bu köyün adı nedir?
Gültepe Mahallesi.
Gültepe. Köy,
Erzurum İspir'e bağlı
Baş
İspir Başköy'ün Gültepe.
Gültepe köyü. Oğlunuzun ismi neydi?
Leke Atmaca.
Bünyamin.
Bünyamin.
Şey, Günali Bünyamin Atmaca.
Tamam amca, bir saniye. Ee, sizin isminiz nedir?
İmman.
Ne oldu bir anlatır mısınız?
O anlatımı ben anlatıyorum.
Ne anlatayım, millet anlasın.
Söylemek sesin gelen.
Oh. Oğlumun sesi mi gelecek?
Kaç yaşındaydı Bünyamin?
on dört yaşına, on beşine girecek.
Sabah çıktılar.
Evet, sabah çıxdılar, evdə xəbərləri gəldi.
Şimdi bu Soyak, e, Soyak'ın Güllübağ Barajı e, kapakları nasıl, hangi saatlerde açacağını size bildirdi mi? Yani hangi saatlerde, buradaki ihmali bana anlatır mısınız?
Hangi saatin
Bilgi dahi verilmemiş ki.
Hı hı.
dokuzu aralar açmışlar işte, uşaqlar da getmiş.
Peki burada hani bu baraj ne zamandan beri var?
Senesi gelmedi işte.
Üç senedir.
Üç senedir. Üç senedir bu size gelip köylülere bilgi verdiler mi hiç? Şu saatlerde açılacak, şu saatlerde.
Buralar, buralara, buralara kim bilgi verecek? Buralar kenardır zaten.
İspirə bilgi vermirlər, nerede kaldı, köylere mi verəcək?
Peki Bünyamin e, derede ne yapıyordu? Balık mı avlıyorlardı?
Evet, bilmem sabahleyin elə çıxdılar evdən. Balıqlı tutacaqlar, gəzməyə mi getdilər?
Koridora, koridora girmişler. Bir şey yok ne oldu?
Hı hı.
Uşaqlar oradayken açıldı andırın aldığını.
Yani onlar sabah giriyorlar. Normalde o saatlerde de kapak açılmıyor. Zaten size kapakların kaçta açıldığı da söylenmiyor.
Hayır, herhangi bir uyarı, hiçbir şey yok yani.
Evet, evet.
Mesela hiçbir şey yazılmamış oraya.
Uşaqlar zaten dokuza inirlər oraya, ondan sonra da qapaqlar açılmış artık, kaçta getmişler bilən yok.
Dokuzdan sonra, dokuzdan, dokuzda oradaymışlar.
Dokuza getmişler oraya.
Yukarı kişi var. Demişler,
Kafalarına göre açıp kafalarına göre kapatıyorlar. Yöredeki insanları bilgilendirmiyorlar kesinlikle.
Yani tamamıyla yani
Evet, evet.
benim gördüğüm manzara karşısında şunu diyebilirim ki tamamıyla suistimal var.
o adam dedi saat on bire gelir.
Evet.
Toplanır.
Bunu biraz daha açar mısınız?
Yani suistimalin ya ötesinde daha büyük bir sorumluluklar var bu işte.
Hı hı.
Orada hiçbir mesela dün ben İspir'den buraya gelirken hiç Çoruh'un üzerinde en azından bu baraja girilmez hiçbir yazısı yok yani.
Hı hı.
Uyarı yazısı yok, en azından bir kontrol yok.
Burada yani yani bu yani suistimalin daha ötesinde işler, işler de var yani.
Evet, evet. Yani bu bir tür e, bir tür cinayet olarak kabul ediyorum.
Ben cinayet diyorum. Ben başka zaten bir şey demiyorum.
Yani çünkü önemsememe, yani burada yaşayanları kesinlikle önemsememe. Varlar mı, yoklar mı? Dereyi bu insanlar nehri kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Sanki onu satın almışlar o nehri. İstedikleri gibi kullanıyorlar.
Evet, evet. Millet ölüme götürüyorlar, evet.
Peki şimdi siz yani o on dört yaşındaki evladınızı kaybettiniz. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ha.
Bünyamin'i biraz anlatır mısınız?
Neyini anlatayım oğlumu, neyini anlatayım? Okuyurdu, görev beklirdi. Her şey kaldı geri oğlumun, her şey geri kaldı. Neyini anlatayım? Oy.
Sekiz senedir kasabada okuyor, o sekiz senedir.
Oğlum.
İspir'de okuyor. Her senesinde de teşekkürnamesi geliyordu.
Ne hayalleri vardı peki?
Hemşire olacaktı, hemşire. Kazandı, sınavlara girdi, sonuçlarını alacaktı ama. Ayın yirmi ikisinde.
Peki yani huyu suyu nasıldı? Şimdi
Huyu suyu çok efendi uşağı.
hani bir
Ağzı vardı, dili yoktu.
yani bu insanlar, bu şirketler, bu insanların insan olduğunu, birilerinin evladı olduğunu şu anda hala hissedebilmiş değiller. Ben de buraya biraz da bunun için geldim. Yani bir evlat kayboldu. Onlar için iki kişi barajda boğuldu. Haberi buna getirmeye çalışıyorlar. Halbuki gerçek bu değil.
Evet, evet. İkisi de meleğiydiler uşaqların ikisi de. Kim ne derse bunların peşine koşurdular.
Peki bundan sonrasında ne yapacaksınız?
Bundan sonrasını da ne bileyim ağlayacak ne yapar.
Bundan sonrasını şöyle yapacağız.
Ağlayıp ağlayamıyorum.
Kanunun bize hak tanıdığı neyse onu yapılacak yani.
Evet.
Hı hı.
Hakkımızı arayacağız.
Bugün Trabzon'dan üç tane
Peki sizle böyle anlaşma yapmaya çalışırlarsa vesaire, hani onları herhalde kabul etmezsiniz yani.
ağlamak. Sonra demiş ki barajı yayladan çok
Yani biz kanunu hakkımızı sonuna kadar kullanmak istiyoruz yani.
Hı hı.
Sonuna kadar kullanacağım yani.
Peki siz yani yetkililere bu konuda kimlerin sorumlu olduğunu düşünüyorsunuz? Kimlere ne söylemek istersiniz?
Baraj sahiplerine sorumlu. Yani barajın sahiplerini sorumlu bulacağım.
Soyak.
Evet.
Peki bunları denetlemeyen bir de devlet var. Yani buradaki belediye, e, buradaki kaymakamlık, valilik her neyse, yani kim denetlemeyenler de var bunları.
Şimdi burada zaten bir numaralı sorumlu barajın yapanlar, yaptıranlar.
Hı hı.
İkinci numaralı sorumlu da bu deredeki halkı yok sayan kaymakam ve belediye başkanı.
Hı hı.
Yani özellikle bunu yani yayınlayın ki kaymakamınla belediye başkanı bu deredeki halkın olmadığını hissetmişler.
Evet. Evet.
yirmi senedir ben bu memleketten uzaktayım ama şu yola bir kere olsun bir doları vurup da şu yolu yapmamışlar.
Hı hı. Ama bu bu şey barajlar için bakıyorum sizin belediye başkanı harıl harıl çalışıyor Çakıroğlu.
Yani bunu yapılmış, yani bu yapılmış yani dün beyefendi gelmiş son bir kere mahsur olmuş buraya düzüyor düzeltmiş.
Ne, ne çalışmış? Dünən o milletvekili var ya, Erzurum milletvekili karı evde geldi namazını kıldı. Diğer AK Parti'den milletvekili karı he.
Ha, AK Parti milletvekili.
AK Partili milletvekili. Diğer dedim ki kızım, on üç senedir size oy veririz.
Kocası da var var ya.
AK Parti'ye hizmet ederiz. Sizin bize hizmetiniz hani ya? Derdiniz ne? Dedim, bugün onun günü değil, bugün köyde acımız var, acımız büyük. Ama dedim gel bak arabalar hep derede kaldı. Anurya bir tane merkezle dedim, Anurya dedim bir asfalt tökemeyler dedim. Daha bunların bize hizmeti nerede bu AK Parti?
Ne hizmeti biliyor musun teyze sizin belediyenizin? Hizmet değil o, para kazanıyor.
He. He.
Yani bakıyorum her yerde barajlar için Çakıroğlu, Çakıroğlu.
Ya da, ya da gel, hep Çakıroğlu, ya da kendilerine.
Hı hı.
Patron olmuşlar. Öbürlerinin canı gelir işte.
Dünənin geldi Çakıroğlu gördü değil mi o köyün dibini elə? Geldi.
Geldi ama işte ke- evet kim nasıl geldi?
Sen köy yerini bil.
Ee, burası İspir, Erzurum İspir.
Gelmedi ya belediye başkanı. Gültepe.
Başköy Gültepe.
Başköy Gültepe Köyü.
Evet.
Ee, buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Bu köyde yaşanan acı bütün Türkiye'nin, hatta bütün dünyanın acısıdır. Ve bu bunu bu olayı sadece iki tane çocuk öldü barajda diye kapatmaya çalışanların sonuna kadar hepimiz karşısındayız ve birlik olmalıyız. Yani İzmir'deki insan da bu konuyla ilgilenmeli, herkes ilgilenmeli bu konuyla. Burada bunu yaymak için geldim buraya.
Sağ olasın.
Gündüz gözü baraj kapağı açılır, gündüz gözü.
Allah sabır versin. Umarım her şey sonuna kadar da bu sizin bu her şey duyulur, yayılır.
Yani burada yani bu sorumlu da kimse bulunacak yani. Bunun başka çaresi yok zaten.